İkinci soru. Yukarıda bir manavda bulunan sebzelerin fiyatları verilmiştir. Fatma Hanım manavdan iki kilogram patates, üç kilogram yeşil fasulye, dört kilogram soğan ve bir miktar domates alarak manava toplamda yirmi dokuz virgül yirmi beş T L ödeme yapmıştır. Buna göre Fatma Hanım kaç kilogram domates almıştır? Verilen kilogram fiyatı ve kilogramı çarparsak iki çarpı üç buçuk yedi T L eder. üç çarpı üç dokuz ve bir virgül yirmi beş çarpı dört beş T L eder. Patates, yeşil fasulye ve soğanın fiyatı toplamı yedi artı dokuz artı beş yirmi bir T L eder. yirmi dokuz virgül yirmi beş T L'den yirmi bir T L'yi çıkarırsak sekiz virgül yirmi beş T L. Bu geriye kalan sekiz virgül yirmi beş T L domates için ödenen paradır. Kaç kilogram domates aldığı sorulmuştu. O halde sekiz virgül yirmi beşi iki virgül yetmiş beşe böleriz. sekiz virgül yirmi beşin içerisinde iki virgül yetmiş beş üç kere vardır. C seçeneğidir.